İlimizde e, küçükbaş hayvanlarla ilgili çeşitli çalışmalarımız var. Malatya'da son zamanlarda küçükbaş hayvan yetiştiriciliği hızla artmakta. Tabii e, bu artarken hayvan yetiştiricilerin ve hayvancılığın altyapısının da iyileştirilmesi güzel e, bir şekilde yaylalarda e, otlaması ve çoban yaşam alanlarında düzeltilmesi gerekiyor. Bu alanda su problemi vardı. Yaylamız çok geniş fakat su yoktu. Buradaki hayvancılarımız buraları yavaş yavaş terk etmeye başladılar. Su, su taraflara gitmeye başladılar. Buradaki e, yaban otlarımız, meradaki otlarımız kullanılmamaya başlamıştı. Biz e, bakanlığımızın desteğiyle bir proje geliştirdik. Buraya artezyen vurup e, hayvan içme suyu olarak e, buralara sıvat koymayı planladık. Biz bu projeyi yaptıktan sonra Büyükşehir Belediye Başkanımız da kendi ellerinde bulunan sondaj makinesiyle sondajı vurdular. Biz de diğer alet ve ekipmanları aldık. Aldıktan sonra buradaki hayvanların e, hastalanması biraz daha azaldı. Daha sağlıklı oldular. Buradaki otlardan daha fazla faydalandılar. Burada otlayan, yayılan hayvanlarımız su için uzak yerlere gidiyordu. Enerji sarf ediyordu. Şimdi bu bölgede otlayıp hemen yakında suyu alıp e, su, sulanıp gidiyorlar. Ayrıca suyun çok temiz ve lezzetli olmasından dolayı buradaki yaşayan çobanlarımız, yaylacılarımız da bu sudan faydalanıyorlar. Hem içme suyu olarak hem temizlik olarak hem diğer işlerinde kullanılması açısından e, önemli bir proje oldu. Bunu imkanlar ölçüsünde elimizde diğer yaylalarımızda da suyun kıt olduğu, suyun olmadığı yaylalarımızda da sondaj çalışmalarımız devam edecek. Şu anda birçok yaylada sondaj çalışmalarımız devam ediyor. Ben özellikle bakanlığımıza, bakanımıza e, vermiş olduğu destekten dolayı teşekkür ediyorum.
Şu anda bulunduğumuz yer Malatya Arapgir Sağıluşağı Yaylası. Tabi burada bildiğiniz gibi Mera Komisyonu ve Mera Müdürümüz ve Tarım Teşkilatı, Tarım İl Müdürlüğümüzle birlikte buraya bir proje çalışması yapıldı. Tabi birçok yaylamızda yapıldı. Ama en önemli yerden bir tanesi de burası. Çünkü yaklaşık otuz beş kırk bin tane hayvan burada otluyor. Yaklaşık on bin hayvan da burada inşallah su içecek. Buradan öncelikli olarak Tarım Bakanımıza, Bitkisel Üretim Genel Müdürümüze ve Malatya'daki Tarım Teşkilatı'na verdiği desteklerden dolayı, emeklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Buraların özellikle daha fazla kullanılabilmesi açısından farklı farklı yerlerdeki çalışmalar devam ediyor. Mera ıslah çalışmaları, yem bitkisiyle ilgili, yine meradaki sorunlarla, sıkıntılarla ilgili bu anlamda da inşallah projeler e, ileriki süreçlerde de gerek sıvat dağıtımı, gerek sulaklarla ilgili, gerek göletle ilgili burada bütün emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Bu projelerin daha fazla artmasını, desteklenmesini Tarım İl Müdürlüğümüzde, Tarım Bakanlığımızda ve emeği veren özellikle Mera Müdürümüzden bunları bekliyoruz. Yetiştiricilerimize, üreticilerimize hayırlı uğurlu olsun. Bu tür çalışmalarda inşallah yetiştiricilerimiz de bunların kıymetini bilsinler. Buraları kendi malı gibi, kendi Evi gibi temiz tutsun, kullansınlar. Herkese açık bir yer ama sahip çıkmak yetiştiricilerimizin, üreticilerimizin görevi. Teşekkür ediyoruz.